İrkebu fiha. O gemiye binin. Bismillah, Allah'ın adını anarak. Yani biraz da geleneksel ifadeyle mi söyleyeyim? Besmele çekerek binin desem sadece besmele çekme anlamında değil. Allah'ın adıyla binin, mecraha ve mursaha. Onun yüzmesi de, o geminin hareket etmesi de, bir yere demir atıp durması da hepsi Allah'ın adıyladır. İnne Rabbi legafurur rahim. Rabbim şüphesiz gafur ve rahimdir der Nuh Aleyhisselam. Allah'ın adını Bismillah mecreha ve mursaha. Bismillahi mecreha ve mursaha. Allah'ın adıyladır. Biniş de Allah'ın adıyla, geminin yüzmesi de, geminin karaya oturması da. Binmekten tutun, yolculuğun biteceği son noktaya kadar Allah'ın adıyla. Hani zaman zaman hatırlatıyoruz ya, sadece binerken Bismillah değil, hareket halinde de Bismillah. Sadece o da değil, İniş yerinde de Bismillah. Hepsinde Allah'ın adı. Bismillah sadece bize özgü bir anahtar terim değil kardeşler. İlk risalet örneği Hazreti Nuh'tur. Nuh'tan itibaren bilinen bir örnektir. Hatta Süleyman Aleyhisselam'ın mektubunun da başlığını oluşturan bir şeydir değil mi? Neml suresinde İnnehu min Süleyman ve innehu bismillahirrahmanirrahim. Süleyman'ın mektubunun ilk cümlesi Süleyman'dan Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla diye gönderilen bir mektuptan söz edilir. Bismillah ne? Bismillah çekilen şey değil. Bismillah çekilmez. Hani bazen deriz eûzu çekelim. Eûzu çekilmez. O sizin ya da birilerinin yanlış anlamasından kaynaklanır. Besmele ile eûzu çekilmez. Besmele ile eûzu bir ahittir. Bir ilkedir. Bir başlangıç cümlesidir. Bir şeyi yapmanın Allah'a isnat edilmesinin ilanıdır. Bir deklarasyondur. Bismillah demek, bu işi bana Allah yap dedi, onun için yapıyorum demektir. Bu işi Allah adına yapıyorum demektir. Bu işi yaparsam Allah razı olacak demektir. Bismillah basit bir cümle değil ki. O yüzden mesela yanlış yaptığınız işlerin başına niye Bismillah koymuyorsunuz? Çünkü Allah'a iftira atarsınız. Allah bu işi yapıyor diyemezsiniz ki. Bismillah diyemiyorsunuz. Meşru bir işin başına Bismillah korsunuz. Gayrimeşru bir ticarethanenin ya da Allah'ın razı olmadığı bir işin yapılacağı bir ticarethanenin açılışını Bismillah'la açıyorsanız bu sizin aymazlığınızdandır. Kim yaparsa yapsın.
Bismillah'la açılmaz ki. Allah'ın razı olmadığı bir iş yapılacak. Kurdelayı Bismillah diye kesiyorsunuz. Allah yap dedi mi peki bunu? Bismillah budur. Bismillah imzadır. Allah benden bunu yapmamı istiyor. Allah bana yapmamı müsaade ediyor ve onun müsaade etmesi sayesinde bunu yapıyorum demektir. O yüzden şunu söyleyelim. Başına besmele koymayacağımız bir işin adamı değiliz, olamayız. Başına besmele koyamayacağınız bir iş yapmayın. Ya da yapmayacağınız bir işin başına besmele koymayın. Yapmamanız gereken bir işin başına Bismillah koymayın, koymayın. Nereden bileceğiz peki? Bunu kitaba arz edeceksiniz. Kitaba, Allah'ın kitabına, Resul'ün o konuyla alakalı söylediklerine müracaat edin. Acaba ne yapmamız gerekiyordu? Nerede Bismillah diyecektik? Allah'ın adını nerede anacaktık ki? Bunu bilmek için ne yapacağız peki? Bunu bilmek için ne yapacağız? Ciddi anlamda bir kitap bilgisine ihtiyacımız var.